Hafızlar diyarı Devrek, Kur'an bülbüllerini yetiştiren Devrek. İşte beklenen, işte bu an. Haydi sen de tekbir getir ve duygulan. Hafızlarımız ve hocalarımız geliyor. Hocalarımız geliyor. Hocalarımız geliyor. Hocalarımız geliyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah.
Ezanla uyanmak. En güzel alarm bu galiba.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Semiallahu limen hamideh. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Rabbim beni seviyor çünkü her namazdan sonra içimde bir sıcaklık oluyor.
Muhammed, hazırsan derse gelebilirsin oğlum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَوْ أَنَّهُمْ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَمَثُوبَةٌ مِنْ عِندِ اللّٰهِ خَيْرٌ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. يَا أَيُّهَا الَّذ۪ينَ آمَنُوا لَا تَقُولُوا رَاعِنَا وَقُولُوا انظُرْنَا وَاسْمَعُوا وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ أَلِيمٌ. مَا يَوَدُّ. Her harf, her ayet kalbime işliyor. Bu sadece bir ders değil, bir yolculuk. Sadece ezber değil, burada teknolojiyle de tanışıyoruz.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabıyla beraber Cennetül Baki dediğimiz Medine'deki kabristanı ziyaret eder. Ve orada Müslümanlara dua ettikten sonra kardeşlerimi görmeyi çok isterdim, çok özledim der. Ashab-ı kiram bunun üzerine ya Resulallah, bizler senin kardeşlerin değil miyiz diye sorduklarında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayır, sizler benim ashabımsınız. Kardeşlerim benden sonra gelecek olan, beni görmedikleri halde bana iman eden, sesimi duymadıkları halde davetime icabet eden, ben aralarında olmamama rağmen sanki ben aralarındaymışım gibi yaşayanlardır buyurur. İnşallah ben onlarla kıyamet gününde Havz-ı Kevser'in
Bu salonun her köşesi bana bir adım daha büyüdüğümü hissettiriyor. Aynı sofraya oturdukça kardeş olduk. Burası artık evim gibi. Haydi çocuklar halı sahaya.
Vur!
Oynamak da öğrenmenin bir parçası. Kardeşlik burada başlıyor.
Burada öğrenmek çok güzel. Allah'ım, bana burayı nasip ettiğin için şükürler olsun.
40 yıllık tecrübesiyle 2000'in üzerinde Kur'an talebesi yetiştiren 400'e yakın hafızın gönüllerine Kur'an'ın nakşedildiği bir ilim yuvası Gürbüzler Köyü Kur'an Kursumuz. Batı Karadeniz'in en köklü hafızlık merkezlerinden birisi olan bu güzide kursumuz, sadece Kur'an eğitimiyle değil, aynı zamanda sosyal ve sportif etkinlikleriyle milli ve manevi değerler ışığında donanımlı bireyler yetiştiriyor. Modern yatakhanelerimiz, dersliklerimiz, bilgisayar odaları ve doğayla iç içe ortamımızla örgün eğitimle birlikte sürdürdüğümüz hafızlık projesi, liyakatli eğitim kadromuzla hayat buluyor. Diyanet İşleri Başkanlığımıza bağlı olan kursumuzda tüm eğitim tamamen ücretsiz olarak sunulmaktadır. Gürbüzler Köyü Kur'an kursumuzda geleceğin hafız Muhammedlerini ilim, ahlak ve Kur'an'a hizmet yolunda yetiştiriyoruz. Sizi de bu eşsiz eğitim ortamını tanımaya, evlatlarınızı bu kutlu yolda yürütmeye davet ediyoruz. Gelin birlikte geleceğe Kur'an'la yön verelim.